Arkadaşlar elimde e, gördüğünüz kehribar gerçek ve muhteşem kalitede bir kehribar. Tamamen doğal, yüksek kalite kehribar. Bunlardan biraz sonra e, gördüğünüz gibi taşlar e, ve kolyeler şifa niyetine bunları işleyeceğiz ve yapacağız arkadaşlar. Çok harika kehribar bu. Arkadaşlar işte bu gördüğünüz gerçek kehribar bu. Ee, ben sizin başka yerden aldığınız kehribarlar hakkında yorum yapamam. Çünkü bilemem. İnsanları hani şey altında bırakmak istemiyorum. Fakat kendi e, kehribarımın gerçek olduğunu biliyorum ve buna eminim. Bakın işte bunlardan böyle kesip e, isteyen arkadaşlara şunlar gibi kolye e, yapacağım. Bunları özellikle guatr, zehirli guatr ve guatr e, ve astım hastası olan arkadaşlarımız, şifa için arayan arkadaşlarımız, eğer ki gerçek kehribar bulamazsanız veyahut da şüpheleniyorsanız gerçek olup olmadığında, bakın işte bunlar gerçek kehribar. Ben bunları bundan kestim arkadaşlar. yüzde yüz doğal, kesinlikle orijinal kehribar. Bunları şunlardan vereceğim. Şöyle yapıp yapıp bunu kolye olarak kullanacaksınız. Fakat bunun yanında şöyle bir şey var. Ee, lütfen bunu iyi dinleyin. Bu, bu kolye ucu gibi yapıp bu şekilde vereceğim. Bunlardan da şöyle küçük pirinç tanesi gibi bunu koparın. Bunu şeylerin içine atın arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin burayı lütfen. Bu krom e, çay tabakları var. Metal çay tabakları. Veyahut da cezve de olur. Ama çok derin cezve olmasın. Bunu böyle bunların içine atın arkadaşlar, bu kehribarı. Bu gördüğünüz küçük vereceğim parçaları. Bunun dumanını böyle diye o rahatsız olan arkadaş bunu çeksin böyle boğazına doğru. Böyle bunu günde birkaç sefer tekrarlayın ve çok faydalı olduğunu ben bunun bir Afganlı arkadaştan öğrendim. Ee, bunun faydalı olduğunu bunlara da size bu bilgiyi de burada paylaşmak istiyorum. Özellikle e, bakın bunu kolye olarak kullanın. Fakat dediğim gibi ufak parçaları isteyen arkadaşlara vereceğiz bu yanında. Bunları böyle diye dumanını böyle boğazınızdan çekerseniz özellikle astım ve guatr'a çok faydalı olduğunu bana bir Afganlı arkadaşımız söyledi. Ee, yani onların da demek ki kendine göre bildiği bazı şeyler var. Bakın işte bu kehribarları isteyen arkadaşlara bu şekilde kolye yapıp şöyle E, ister bebeklere olsun, ister çocuklara, ister yetişkinlere bunları böyle takabileceksiniz değerli arkadaşlar. Bakın bunlar gerçek ve orijinal kehribarlar. Kesinlikle yüzde yüz doğaldır. Yani e, bakın bunlar da kestim, biraz sonra bunları da parlatacağım. Bunları Instagram'dan isteyen arkadaşlar ulaşabilirler. Ee, inşallah hayırlısı olsun bakalım. Ee, burada da bunu sizlere göstermek istedim.